Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz yeniden Sinem Çokyılmaz Mutfakta kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere nefis bir etli krep yapacağız. Hazırsak hemen malzemelerle başlayalım. Evet, bu şahane etli krebimizin malzemeleri neler güzel?
200-250 gram arası kıymamız var. İsteyen etle de yapabilir, kuşbaşı ya da tavukla, nasıl istiyorsanız. Bir tane biberimiz var. Bir tane domatesimiz var. Bir tane de soğanımız var. Onları küp küp yemeklik şekilde doğradık. Bir yemek kaşığı salçamız var. Bir su bardağı su var ama onun hepsini kullanmayacağız. Tedarik koyacağız. Bir su bardağının yarısı kadardan biraz daha sıvı yağımız var. Gerektiği kadar kullanacağız onu da. Üzeri için de kaşar peynirimiz var.
Ve baharatlar var.
Evet, bir de baharat.
Baharat olarak kekik, nane, pul biber ve tuz kullanacağız.
İsteyen istediğini kullanabilir.
Evet. Krep için malzemeleri bir önceki videoda vermiştik. Kısaca söyleyeyim. Su, süt, 2 adet yumurta ve unumuz var. İki videoda tarifini vermiştim, krep tarifi. Kreplerimizi o tarife uygun şekilde yaptık. Köşeye aldık. Şimdi
suyumuzu bir bardağa alıyoruz, geniş bir kaba ya da bardağa karıştırabileceğimiz. O sırada yağımız tencerede ısınıyor. Birazdan soğanımızı koyacağız. O ısınırken ben salçamı alıyorum suyumun içine rahat karıştırmak için. Baharatlarımı alıyorum içine ve karıştırıyorum.
Evet, sonra bunu içiyoruz. Korona morona kaçıyor.
Her derde de var.
<laughs> Şaka yapıyorum tabii.
İçine biraz da yağ koyacağım ben. Hem baharatları karıştırmak, hepsini eşit dağıtmak zor oluyor. Hem salçayı dağıtmak zor oluyor. Bir kısmında oluyor, bir kısmında olmuyor. Böyle daha rahat oluyor suyun olduğu için. Geri kalan suyum da az olduğunu gördüm. Biraz daha su koymayı tercih ettim. O size bağlı. Zaten suyunu çekecek. Çok da sorun olmaz. Bu hazır. Isınan yağımıza soğanlarımızı ekliyoruz. Ve biberler geç piştiği için biberlerimizi de ekliyoruz. Onları kavuruyoruz güzelce. Biberlerimizi ve soğanlarımızı kavurduktan sonra kıymalarımızla beraber pişsin diye kıymamızı da ekliyoruz.
Evet, bol kıymalı güzel krep sarmamıza az kaldı. Evet, şimdi ne yapıyoruz Gizem?
Biraz daha kıymalarımız renk alınca, kavrulunca zaten biberlerimiz ve soğanlarımız şeffaflaştı biraz. O sırada domateslerimizi ekliyoruz. Ve biraz daha karıştırıyoruz. Biraz daha pişecek domatesler. Ondan sonra salça
Kreplerle buluşturacağız değil mi? Salçamızı da koyup. Evet, şimdi nefis sosumuzu değil mi?
Kıymalarımız tamamen pişti. Domates, biberler, sosumuzu ekliyoruz.
Evet, işte o salçalı sos. Ve çok az kaldı o lezzete. Birazdan kreplerle saracağız, fırına vereceğiz. Şimdi krebimizi alıyoruz.
Yaptığımız kıymalı harçtan koyuyorum. Biraz da kaşar atacağım. Çok değil. Daha sonra dört tarafından kapatacağım. Şöyle ve şöyle. Sonra bunları yağlı kağıt koyduğum fırın tepsisine alıyorum. Şimdi sardığımız kreplerimizin üzerine biraz daha rende kaşar bırakıyorum. 160-170 derecelik fırında 5-6 dakika kadar hem de kaşarlarımızın eridiğini gördüğümüze kadar pişireceğiz. Evet, etli kreplerimiz hazır.
Taban altı sıcakmış.
<laughs> Evet, etli kreplerimiz hazır. Şimdi biraz da tadına bakalım. Gizem, sen bak istersen önce. Çatal vereyim mi?
Elimle.
Krep yiyoruz bugün.
Kesemedim.
Çok güzel olmuş. Sen de artık bir yersen. <laughs>
İnşallah. Heh. Çok güzel olmuş.
Değil mi? Vallahi müthiş olmuş. O zaman daha duman üstünde, kamerada gözüküyor mu bilmiyorum ama biz hemen çayımızı da koyduk. Yemeğe gidiyoruz. Siz de hemen aşağıdan kanalıma abone olmayı ve videolara like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Beklemede kalın. Pratik tariflerde görüşmek üzere.